Evet, evet. Hey millet, kaldır elleri, kaldır! Hadi!
Sen ne oğlum? İçinde sızmış olan bir oyuncu, gel bakayım buraya. Gel. Gel, otur, çök, çök. Erdinç, ulan adam başrol oynuyor, çök.
Hadi beyler benim için. Ama!
Tamam mı? Hadi bakalım.
Eyvallah.
Aydın'ın turizmde, tarımda, tanıtımda gelişimi için güç birliği oluşturulması yönünde karar alınmıştı Aydın'da yapılan toplantıda ve bu bağlamda da Aydın bölgesinde Söke'de dizi filmi çekilmesi ve film çekilmesi yönünde de girişimlerde bulunulması gerektiği de karar alındı. Ve Sökeli yönetmenlerimiz var, oyuncularımız var. Bir Şevki Doğan, tabii ki Sökeli. Neler söyleyeceksiniz başkanım?
Valla bundan mutluluk duyarız. Biz de yerel yönetim olarak bunu çok istiyoruz, arzuluyoruz ve bu tür faaliyetler için elimizden gelen tüm desteği vereceğiz. Bir Söke'nin bir dizi film platosu olmasını çok arzuluyoruz. Bu konuda bizim yapmamız gereken ne varsa yapmayı söz veriyoruz. Bütün yapımcılara buradan sesleniyoruz. Evet. Gelsinler, bizim ev sahipliğimizde her türlü çekimi rahatlıkla yapabilirler. Bekliyoruz onları.
Hakikaten Yeşilçam'a kazandırdığımız birçok oyuncumuz var, yönetmenimiz var. Hemen aklınıza gelen sizin, benim Şevki Doğan geldi yönetmen. Şu anda da dizi filmi çekiyor. Evet. Dürüye'nin Güğümleri.
Evet, evet, çok başarılı yönetmenlerimiz var, sanatçılarımız var. Bir diğer usta yönetmen de daha eskilerden Feyzi Tuna var bildiğiniz gibi.
Feyzi Tuna var, evet, evet.
Evet. <laughs> Evet.
Yani
Yani Söke bu konuda çok hakikaten mümbit bir yer. Sanata açık, sanatçıyı seven ve yetiştiren bir bölge. O yüzden bu tür etkinliklere açığız, her zaman açığız.
Yüksel Bey Muğlalı, Aydın'a uzak değil. Aydın'ın herhalde Doğan Bey, Söke'ye bağlı Doğan Bey köyünde de çekimler yapılacak, plato oluşturulacak. Söke'ye de daha da yakınlaşıyor bir yerde.
Tabii bundan memnuniyet duyuyoruz. Umarım Söke'de de çekerler. Çok seviniyoruz bu tür etkinliklerden. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Yüksel Bey, sadece Muğla'nın ilçe belde köylerinde değil, Söke'ye bağlı Doğan Bey köyünde de herhalde var, plato kurulacak. Bu yönde bir duyumumuz var.
Didim'de çekimlerimiz var. Söke'de var. Serçin köyünde var Söke'nin. Doğan Bey'de var. Güllübahçe'de var. Belki bir iki şut Söke merkezde olacak. Yani sadece Muğla diyemeyiz buna. Aydın Muğla ortak filmi. Genel olarak da Ege ve Dünya filmi.